Merhaba arkadaşlarım. İkinci dereceden denklemler test dört başlayalım birinci sorudan. Aşağıdaki şekilde basamaklarında A, B, C tam sayıları bulunan bir sayı merdiveni, bu merdivenlerin değerini bulmak için kullanılan işlemler gösterilmiştir. E vesaire vesaire. Şimdi örneğe bakalım. Mesela sekiz ile iki e, toplanmış, on gelmiş. Sonra sonucu arkadaşım onu beşe bölünmüş iki. Sonra iki çarpı yazılmış bakın. iki ile ikinin çarpımı dört. E, dörtten de arkadaşım e, sekizi çıkar demiş. Sonuçta eksi dört. E, burada da zaten bu işlemleri anlatmıştır sanırım. Şimdi geldim. Yukarıdaki sayı merdiven yirmi dört olduğuna göre e, pozitif A tam sayısı. E, A'ya B ekle diyor. Sonra iki çıkar diyor. Bulduğun sonuçtan tekrar arkadaşım B'yi çıkar diyor. Ve tekrar A, A ile çarp diyor. Çarptığın zaman sonucu yirmi dört bulmamızı söylüyor. Eksi B artı B'ye gider. A eksi iki çarpı A eşittir yirmi dört. Dağıtır isem A kare eksi iki A eksi yirmi dört eşittir sıfırdır. A'ya A eksi altıya arkadaşım artı dört diye ayrılır. E çapraz çarptığımda ortayı verir ama direkt yazarım. A eksi altı A artı dört eşittir sıfır. Ya altıdır ya da eksi dört. E benden pozitif değerini istediği için artı altı E şıkkı olmalıdır. Geçtim ikinci soruma. X kare artı bir bölü x kare artı x bölü bir bölü x eşittir on olduğuna göre gerçel köklerinin toplamı. Şimdi ben buraya a der isem, x artı bir bölü x'e a der isem, e bunların karesini bulmak için her iki tarafın karesi alınır. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Bakın bunlar gider. Artı iki karşı tarafa eksi iki diye geçer ise x kare artı bir bölü x kare a kare eksi iki gelmeli. E hemen yerine yazıyorum. A kare eksi iki. A kare artı a artı on eksi on diye geçerse eksi iki de burada var. Eksi on iki eşittir sıfırdır. E denklem bu. Uzun uzun normalde çarpanlarına ayrılır ama ayrılmasına gerek yoktur. Gerçek köklerinin toplamı a bir artı a iki diyelim. Eksi b bölü a'dan eksi bir bölü birden eksi bir yani D şıkkı gelmelidir. Ama çarpanlarına artı dört eksi üç diye ayırıp eksi dörde üç bulursunuz kökleri. Yine eksi bir cevabını elde edersiniz. Geldim üçüncü soru. üç üzeri x artı x kare eksi dört eşittir sıfır denkleminin kaç tane gerçel kökü vardır? Arkadaşlarım bu üsteldir, bu polinom tarzıdır. Bu tarz sorularda şekil çizerek ilerlemeniz lazım. Şimdi hemen üç üzeri x'in grafiğini çizelim.
üç üzeri x. X'e sıfır verirsem üç üzeri sıfırdan bir. Yani x'e sıfır verdiğimde bir. Tabanı birden büyük olduğu için şöyle bir artan bir eğridir. Şimdi dört eksi x kare bir parabol denklemi. E dört eksi x karede x'e sıfır verirsem dörttür. Ve kollar nereye doğrudur? Aşağıya doğrudur. X karenin katsayısı eksi olduğu için. Grafiğim de iki noktada kesiştiği için dolayısıyla iki farklı gerçel kök değeri vardır. Geçtim dördüncü soruma. Denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı eksi bir bölü iki olduğuna göre m kaçtır? Şimdi arkadaşlarım hemen yapalım. E bunu ister çarpanlarını ayırabilirsiniz, isterse de direkt yapabilirsiniz. Bunlar üstel olduğu için toplamı istiyorsa kökler çarpımından yola çıkmanız lazım. Veya ilk önce ben size şöyle ayırarak ispat etmiş olayım. Şimdi arkadaşlarım m üzeri x'e ben a diyeyim. Ve buradan da burası a kare gelir. Eksi beş a artı altı eşittir sıfır. A'ya a, eksi üçe eksi iki. A'mız buradan ya üçtür, A'mız ya da buradan ikidir. Nasıl? Direkt yazdığımız için şöyle yazalım. Ya bu sıfır ya bu sıfırdan üçe iki. üç dediğimiz şey m üzeri x bir eşittir üç, m üzeri x iki eşittir iki. x bir artı x ikiyi elde edebilmek için bunlar ne yapılır? Çarpılır. M üzeri x bir çarpı m üzeri x iki üç kere ikiden altıdır. Tabanlar aynıysa üstler toplanır ve buradan da buranın eksi bir bölü iki olduğunu söylüyor. Başta söylemek istediğim bunlar üstel olduğu için toplam bulabilmek için direkt kökler çarpımından yola çıkarsınız. E, m üzeri x bir, m üzeri x iki kökler çarpımı c bölü a'dan pat diye altı yazabilirsiniz arkadaşlarım. Bu da pratik kuraldır. Şimdi gelelim burada m üzeri eksi bir bölü iki altı ise her iki tarafın eksi ikinci kuvvetini alırım. Bunlar gider, m kalır. altı üzeri eksi iki de bir bölü otuz altı E şıkkı olmalıdır. Geçtim beşinci soruma. Denkleminin köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ben buraya a der isem x kare eksi üç x artı beş. Bu da x kare eksi üç x artı altı. Bakın buranın neyi? Bir fazlası. A artı bir. İçler dışlar çarpımı. A çarpı a artı bir eşittir otuz. A kare artı a artı otuz karşı tarafa eksi otuz diye geçer. E, a'ya a arkadaşlarım artı altıya eksi beş ortayı verir ama direkt yazarım. A artı altı a eksi beş ya eksi altıdır sıfıra eşitlersem ya da beştir. E şimdi benim a dediğim ifade x kare eksi üç x artı beş idi. Karşı tarafa gönderir isem artı on bir eşittir sıfır.
Zaten buradan diskriminantı bakarsanız arkadaşım, hatta bakayım dokuz eksi dört çarpı on birden buradan gerçel kök gelmez. Zaten şıklar tam sayı olduğu için diskriminantına bakmanıza da gerek yok. Çarpanlarına ayrılmaz görebilirsiniz. Ama esas mantığını anlatmak için ben diskriminantını inceledim. Geldim şimdi x kare eksi üç x artı beşi beşe eşitliyorum. beşler gitti. X kare eksi üç x sıfır. X parantezini alırsam ya burası sıfırdır ya da x buradan hem sıfır hem üç gelir. E sıfır şıklarda olmadığı için üç cevabı elde edilmeli. Hemen geçiyorum arka sayfama. Altıncı sorum. Şimdi diyor ki denkleminin köklerinden biri x bir olduğuna göre x birin karesi artı bir bölü x birin karesi ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi ben buraya ilk önce a diyeyim. A kare eksi altı a artı dokuz eşittir sıfır. A'ya a eksi üçe eksi üç direkt yazar isem a eksi üçün parantez karesi e, sadece burası sıfır. A'mız üç gelir. A dediğim ifade x eksi bir bölü x eşittir üç. E, denklemin kökü denklemi sağlamalı. x bir eksi bir bölü x birde ne gelir? üç. E, adam benden karesini istediği için karesini alalım. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. E, artı ikincinin karesi eşittir dokuz. Bakın bu x birler gider. Eksi iki karşı tarafa artı iki diye geçtiği zaman on bir yani C şıkkı gelmelidir. Geçtim yedinci soruma. Denkleminin kökler toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ben buraya benzer olduğu için A diyeyim bakalım. Burası kök, karekök içerisinde A artı iki eksi karekök içerisinde A eksi bir eşittir birdir. E şimdi karekökten kurtarmak için her iki tarafın karesi alınır. Alalım. Birincisi kökten kurtulur A artı iki. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı A kare. A eksi A artı iki A'dan artı A gelir. Buradan da eksi iki artı ikincinin karesi kökten kurtulur eşittir bir. Artı iki eksi bir bir olur ve birbirine götürür. E şimdi buradan A A daha iki A gelir. Karşı tarafa atarsam iki çarpı A kare artı A eksi iki elde ederim. E bu ikiler de birbirini ne yapar? Götürür. Her iki tarafın tekrar karesini alır isem A kare eşittir A kare artı A eksi iki.
A'mızı karşı tarafa gönderdiğimiz zaman iki elde ederiz. E adam bana A'yı sormuyor ki arkadaşım. X'i soruyor. Yani X'ten de kökler toplamını. Ben neye A demiştim? X kare artı X'e. E karşı tarafa atayım. Eksi iki sıfır. Normalde çarpanlarına ayrılır ama ayrılmasına da gerek yoktur. Kökler toplamı eksi B bölü A'dan eksi bir bölü birden eksi bir, yani C şıkkı gelmelidir. Geçtim sekizinci soruma. Denkleminin gerçel köklerinin toplamı. Bu tarz sorularda bir baştan bir sondan çarparsınız ki çarpımınız kolay olsun. E, x ile x eksi beşi çarparsam x kare eksi beş x. X kare burası eksi üç x eksi iki x daha eksi beş x. Eksi iki ile eksi üçü çarparsam artı altı eşittir kırk. E ben buraya a der isem a çarpı a artı altı eşittir kırk. Dağıtıyorum buradan a kare artı altı a artı kırkı karşı tarafa eksi kırk diye attım. A'ya a'dır artı ona eksi dört diye ayrılır. Ama direkt yazıldığı zaman a artı on a eksi dört sıfırsa a ya eksi ondur ya da artı dört gelir. E, a dediğim ifade x kare eksi beş x'ti ya eksi on, e, x kare eksi beş x ya da dört olmalıdır. E, karşı tarafa gönderdim. X kare eksi beş x artı on eşittir sıfır. E, diskriminantına bakarsam arkadaşlarım b kare eksi dört a c gelir. E buradan da eksi on beş gelir, yani negatif olur. E buradan gerçel kök yoktur. E buraya geldim. X kare eksi beş x eksi dört eşittir sıfır. B kare eksi dört a c'dir. yirmi beş eksi dört çarpı eksi dört. Önündeki eksiyle artı olur, kırk bir olur. Ve sıfırdan büyük olduğu için gerçel kök vardır. E benden kökler toplamını istiyor. Hemen kökler toplamı eksi b bölü a'dan artı beş, yani C şıkkı gelmelidir. Geçtim dokuzuncu soruya. Fonksiyonun grafiği verilmiş. E, ifadesi de sıfıra eşitliğini sağlayan x gerçel sayılarının toplamı. E burası sıfırsa arkadaşım burası sıfırdır. Ama payda sıfırdan ne olmalı? Farklı. X kare eksi dokuz sıfırdan farklı. X kare dokuzdan farklı olmalı. Yani x'im hem artı üç olamaz hem de eksi üç olamaz. Bu sıfırı unutmamamız lazım. E buranın sıfır olması için x eksi biri sıfır eşitledim bir. Fx eşittir sıfır. E, fx'i sıfır yapan bir iki değeridir arkadaşım. Bir de eksi üç değeri sıfır yapar. Ama eksi üç paydayı da sıfır yaptığı için alamam. Yani ya bir değeridir ya da iki değeridir. E benden toplamını istediği için bir ile ikinin toplamı üç. O da A şıkkı gelmelidir.
Geçtim onuncu soruma. Denklemini sağlayan x gerçel sayılarının toplamı. Şimdi x küp artı ikinin karesi. üç x küp eksi on iki artı altı eksi on sekiz ne yapabilirim? Yazabilirim. E buradan üç parantezini alırsam x küp artı iki. Zaten x küp artı iki elde edebilmek için artı altı eksi on sekiz şeklinde yazdım. Ben buraya a der isem a kare artı üç a. Bakın buraya şöyle a der isem üç a gelir buranın tamamı. Eksi on sekiz eşittir sıfır. E, a'ya a diye ayrılır. Artı altıya eksi üçtür. Ama direkt yazılır. A artı altı, a eksi üç. A'mız ya eksi altıdır ya da üç. A dediğim ifade x küp artı iki eksi altı, x küp artı iki artı üçtür. X küp eşittir birden bir gelir. X küp eşittir eksi sekizden de eksi iki gelir. Eksi iki ile birin toplamı da eksi bir. O da D şıkkı gelmeli. Hocam ya ayırmak bu şekilde aklımıza gelmez. Bakın x küpün katsayısı üç. E buraya x küp artı iki olduğu için e, üç x küp elde etmek için bunu üç ile çarparsanız üç x küp artı altı olur. E, artı altıya benzetirseniz de eksi on sekiz eklersiniz. Veya diğer bir yol. Direkt x küpe a derseniz o yoldan da çıkar, tercih sizindir. Geçtim on birinci soruma. Denkleminin gerçel köklerinin çarpımı. Şimdi arkadaşım e ben iki üzeri x eksi birin karesi. E bunu da düzenleyeyim. iki üzeri x çarpı ikinin karesi artı yedi eşittir sıfır. Ben buraya şimdi a dersem bunu çünkü benzetmem bir tık daha zor olur. E burası a eksi birin karesidir. Buraya a dersem dört a artı yedi eşittir sıfır. Birincinin karesi iki katı, ikincinin karesi eksi dört a artı yedi sıfırdır. A kare eksi altı a artı sekiz sıfır gelir arkadaşlarım. E bunu a'ya a eksi dörde eksi iki diye ayırırsam bakın çapraz çarpımı veriyor ama direkt yazılır. A eksi dörde a eksi iki gelir. Ya dörttür ya da iki elde edilir. E a dediğim ifade iki üzeri e, x eksi bir de pardon iki üzeri x de arkadaşlarım. iki üzeri x dört ise x buradan iki gelir. iki üzeri x eşittir iki ise x buradan bir gelir. E benden çarpımını iki ile birin çarpımı da iki, yani C şıkkı olmalıdır.